Canlandır, beni canlandır.
Şu anda çarptım.
Ne oldu lan?
Ya
Ben ölüyorum.
Tüm Co-op sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
ben Burcu.
Efendim Far Cry Co-op'a devam ediyoruz. Yanımızda Olgu var.
Selamlar arkadaşlar.
Bu sefer şey yapalım dedik. Olgu sen sür ya, ben yorgunum valla, dün çok yol yaptım.
Ben de alkol aldım ama neyse artık. <laughs> Polis polis çıkar.
Aman ha vallahi bak şey olmayalım, heder olmayalım yollarda. Havaalanına gidiyoruz. İşaretledim bak şeyde. Yalla yalla vel kala yalla yalla.
Gördüm abi. Sarıyla. O ne ya?
<laughs> Ben atıyorum, ben atıyorum.
Abi sen mi atıyorsun onu bize? Haber ver ya. Korktum vallahi, saldırdılar sandım.
Aha aslında outpost'u ele geçiriyor. Neyse tamam boş ver. Bir outpost'ta bize ihtiyaç duyuyorlardı da.
Nerede?
Hadi oraya gidelim.
Hadi oraya gidelim la. Dön dön bak. Yanıp sönüyor sarıyla.
Gördüm solda.
Evet.
Evet. Bize ihtiyaç duyuyorlarsa orada olmamız lazım.
Oo tamam tamam, burada inelim bak, bir sürü kırmızı adam var. Ya da üstlerine sal.
İyi mi burası abi?
İyi iyi.
İndim. O seninki camdan çıktı <laughs> direkt.
Eşekler sizi. Sağında dikkat.
Bir de var.
Sağındaki çok kötü.
Aldım onu, tamam. Solunda var abi. Arkanda. Sol arkanda.
Abi ben tam Rambo'yum ha.
Oo, hakikaten destursuz dalıyorsun.
Rambo'yum ama Rambo ölüyor ben. Rambo ölmüyor, ben ölüyorum.
Ölen.
Solunda.
Ölüyorum.
Ölen de ölünmez.
Ölüyorum. Aa, kaç. Abi çok kalabalık geliyorlar ya.
Yanında. Yanında. Hop. Bravo.
İyi hallettin ha. Oha yalnız.
Oo, solda solda.
Her şey geliyor.
Yuh.
Vay arkadaş. Hemen heal yapmalısın.
Aha kaçıyorlar lan. Helal olsun ha, iyi hallettik.
Kaçmayın lan.
İtolitler.
Bravo.
Siz kimsiniz lan benim outpostumu ele geçiriyorsunuz?
Vallahi bravo size.
Yalnız bravo ha, iyi experience verdi, bir de iyi hallettik dedi. Kaçtı herifler.
Ama çok kalabalıklardı. Çok iyiydiniz gerçekten.
Aynen abi. Bir anda 5-6 kişi birden geldi.
Bak burada ha, keleşmiş ya.
Feciydi.
Taramalı var diyecektim de. Lootladın mı sen adamları?
Bu taraftakileri alıyorum abi ben.
Oha yalnız bayağı halletmişiz ha. Ha bak burada elimizdekileri satabiliriz bu arada. Ondan sonra bir havaalanına gidelim artık.
Tamam.
Medipek'i şeyden alacağız değil mi? Şuradan
Medipack şeyde ilk açılan yerde.
item.
Healing Syringe diyor.
Ha, evet. Buy. Tamam.
Body armor da alabilirsin.
10.000 de çok çok pahalıymış abi. Para bitti.
Param bitti mi? Sen de çok fakirsin la.
<laughs> Açlıktan ağzımız kokuyor. Çıktım abi.
Hadi gidelim.
Şimdi loot zamanı.
Ha dur ben sana şey vereyim. Ben sana vereyim Healing Syringe. Dur dur orada.
Bir tane aldım.
Ben bir tane daha vereyim sana, al.
Tamam.
Aldın mı?
Evet. Evet, şu anda aldım.
Al bir tane daha verdim, al.
<laughs> Eyvallah kardeş, sağ olasın.
Hadi iyi günlerde takarsın koluna.
Loot'u yarım bırakmışsın Olgu. İstersen onları hallet.
Loot, boş ver loot'u ya.
Gidiyorum.
Niye sonra diyorsun ki çok fakirsin, ağzın kokuyor diyorsun.
Niye?
Öyle yalan mı?
<laughs> O zaman loot yapsın.
Araba nerede la?
Arabayı şeyin altına bıraktım abi. Ağaçların altına bıraktım böyle gölge diye.
İyi yapmışsın ya. Yalnız iki araba gidelim. Ben senin şeyine pek güvenemiyorum ya. Böyle kendimi kasmaktan sırtım ağrıdı la.
<laughs> Direksiyonuma mı? <laughs> Sen neredesin abi? Ne tarafa gidiyorsun?
Ay!
Ben bir yerlere geldim ama.
Orada değil araba.
Bir tane külüstür buldum ben.
Hii, karşında dikkat. Of ya, çok destursuz dalıyorsun.
Geleyim mi yardıma?
Ay ay.
Ay hallettim ben burada. Ölüyordum. Neredesin Olgu ya?
Önüme şey çıktı ya. Jaguar çıktı.
Jaguar mı çıktı?
Aa.
Onu hallet, ben sıfır bir araba buldum abi. Son model, ona bineceğim.
<laughs> Okey abi.
Burcu şu bak.
Ya çok lüks.
Acayip lüküs.
Geliyorum abi.
Alışık değilim bu kadar konfora.
<laughs> Şu arkadaki mi?
Şu. Bu gidiyor mu şüphelerim var.
<laughs> Benim de var. Ha gidiyor lan.
Ay, ezeceksin.
Hacı beni de al ya.
<laughs> Gel abi gel.
Ben arkaya bineyim. Özel şoför olmayayım ya.
Gel gel.
Bindim.
Şu havaalanına gideceğiz değil mi? Tamam mısın?
Arabadayım abi. Tamam.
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 Bu otomatikte gidiyor la.
Nasıl?
Bak şimdi otomatiği aldım. Ben de sana döneyim bak. Sen bana bak, ben sana bakayım.
<laughs> Uçak nasıl?
Ne haber?
<laughs> Otomatik bir de.
<laughs> Her an tetikte adam bak.
Evet.
<laughs> Oğlum hep kızgınsın lan, böyle ömür geçmez.
<laughs>
Bak yine saçma yerlere gidiyorsunuz ha.
O ne o?
Soldakileri.
Oo herif şeyle...
Ay.
Ne bileyim ben adamlar.
Ya, yanlış yere gidiyoruz abi. Sen sarıyla işaretlemedin mi?
Aa, Autodrive'daydı da yine Autodrive sapıttı la, dur.
O kadar vallahi şeylere çalışıyor.
Direkt adamların önüne kucağına attı.
Düşmanlara çalışıyor.
Of.
Ya güzelim araba rezil oldu be.
Bence sen şu adamları
Eder oldu.
Heder oldu ya. Daha sıfır 2014 model Lada Samara.
halletmeniz lazım.
Adamları bıraktım artık ben.
Gelmezler herhalde peşimizden. Geliyor mu?
Gelmez ya.
Yok gelirse ben ateş ederim arkaya.
Aa!
Aa.
<laughs> Bıçaklı beşlik yaptım.
Abi senin direksiyon iyiymiş senin ha.
Az kaldı az. Dayan.
Senin elindeki silah başarılı yalnız ha.
Abi o Uplay'den bedava verdi onu ya.
O susturuculu olan o muydu?
Evet o.
Tamam.
Şu an sen mi kullanıyorsun?
Yok Autodrive şimdi. Ben ne uğraşacağım be?
Havaalanında uçak falan var mı acaba? Çok merak ettim şu anda.
Amaç zaten onları almak değil mi?
Bilmiyorum ki.
Vardır herhalde.
Bence de.
Helikopter yaptılarsa uçakta yapmışlardır diye umuyorum.
Çekilin.
Wow!
Oğlum çekilsenize, görmüyor musunuz? Araba geliyor. Buran turistleri de bir mal ya.
Araba güzel ya, merak ediyorlar. Bakmak istiyorlar yani.
Aynen öyle ya, adamlar bir karma event falan vardı, uğraşamayacağım karma eventle. Adam oradan beni nasıl avlıyor ya? 120 ile giden araba.
120.
Çok hızlı gidiyorum abi şu anda.
<laughs>
Tekerlerden ses geliyor tıkır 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 diye.
Geldik galiba abi.
Geldik, duruyorum.
Dur abi. İndim.
Aha burada. Aha bunlar bizden. İyi la. Lan!
<laughs> Eziyordu.
Hasta ruh.
Su kaynatmış arabamız bu arada.
Vallahi eziyordu. Buraya giremiyoruz mu yoksa? Kapalı la bura.
Hayda.
Ha şurada giriş var. Gel gel, burada giriş var.
Etrafından şey yapsak. Ha tamam.
Burası kimin ya?
Şunu. Ha.
Disable mı? O zaman burada düşmanlar var o zaman.
Disable ettim. Evet.
Olgu çok dikkat et oğlum.
Uçak var sağda.
Uçak mı var? Oha, bunu görmedim ya ben de.
Ha bak sarı. <laughs> Alabiliyoruz bunu.
Başka da kimse yok, burayı terk... He?
Yok. Binebiliyor muyuz diye baktım da binemedim.
Buna binsen de benzin dayanmaz la.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir indirim geldi gerçi bu ara benzine. Ben şu tepeye çıkayım da bir bakayım ne var ne yok.
Aha.
Oğlum havaalanı olduğuna emin miyiz?
Tepemizde Şahin var.
Domuzlar var burada.
<laughs>
<laughs>
Eski havaalanı artık kullanılmıyormuş bu.
Yani. Evet galiba.
Of.
Abi yine açmadı Wingsuit'i ya. Ne yapıyorsun sen orada, da geliyorum.
İşte domuzlar vardı. Onlarla takılıyorduk da acaba bunun ucunda uçak var mı diye baktım da yok. Hani binebildiğim
Buraya neymiş? Buraya geldik. Boş boşuna getirtti bizi ya. Davus kuşları falan var hep. Aha!
hayvanat bahçesi
Aha.
Who's shooting dedi, biri geliyor oğlum.
Evet. Birileri soldan.
gördüm. Oo iki kişi. Birini aldım, bir tane daha var abi.
Hiç acımamız yok.
Abi sağ tarafta bir iki kişi daha var ama.
Neyini acıyacağım? Abi geliyorum, dur beraber gidelim. Bu taraftalar.
Evet ben loot yaptım bu arada durduk yere ama.
Nereye gitti la herif, kaçtı ya.
Ha.
Abi bir uçak daha var ileride. Adam gidiyor mu? Geliyor mu? Ne yapıyor onlar ya?
Mala bağladı ya. Aha bu sniper ha.
Gidiyor galiba abi. Kaç. Oha oha. O ne ya? Oha.
Adam kaçtı lan.
Oy.
Abi Şahin saldırdı bana ya.
Bizi şu adamı takip et. Yere git lan. Gel abi gel.
Geliyorum. Tamam sen devam et.
Gel gel.
Atladım.
Aha ben silaha geçtim. Kim
Ne oldu ya?
Vay.
kullanıyor? Sen...
Tamam ben şeye geçtim. Direksiyona geçtim.
Aa, dur dur tamam ben silah... Dur dur bir dakika indim ben.
<laughs>
<laughs>
Hadi atla. Bak şimdi.
Araba
Abi silaha geçtim ben. O zaman nereye gidelim?
ben nereye?
Dur ben bir yer işaretleyeyim abi.
Siz havaalanını almadınız.
Tamam.
Havaalanı alma diye bir şey yok ki. Alacak mıydık?
Niye?
O zaman havaalanına bir dönsene ya.
Döneyim abi. Abi solumuzda adam var. Oha oha oha.
Düzgün dur. <laughs> Heh
Oo süper.
Heh.
aldım. Bak bu herifi arayınca dokümanlar var bu herifin üstünde.
Süper.
Para veriyor.
İndim bekliyorum. Yok inmedim tamam.
Eşkıyaymış lan bu. Tamam abi havaalanına çek. Kaç paraya götürsün havaalanına?
Sana 30 olur abi. Yabancı değilsin sen.
Ya.
Ben bir de karşının taksisiyim. Hangi havalanına gideceğiz? <laughs> O önemli. Geldim hacı.
Kıyrat Gökçen.
Yeah.
Tamam ya. Aha adam adam.
Sağda, sağda.
Oo birkaç tane daha.
Dur lan dur.
Durdum.
Dünyanın mermisini harcadık. 3 tanesi isabet etti ya.
Nerede lan?
Uf.
Tamam abi bunları hallettim. Şimdi abi bu manyak bir şey ya.
Oha sen ne biçim bir silah? Oha.
Şimdi şu havaalanının içine girip orada bir şey yapacağız herhalde abi.
Maşallah. Abi bu arabayla giremeyiz oraya. Kapatmışlar.
Etrafından falan dolaşacağız herhalde. Heh. <laughs> Hemen yanında açıklık varmış.
Ne tarafa ki?
Uf. İçeride parlayan lootlar benim çok hoşuma gitti.
Buraya mı gireceğiz? Bir şey yok Burcu burada ya.
Lootları hallet.
Hani oo burada bir tane şey Commodore 64 var lan.
O bilgisayar var.
Lootları alalım o zaman evet. Hani ele geçirme diye bir şey yok galiba.
Ben bütün adamları öldürünce ele geçireceğiz diye düşünmüştüm. Outpost gibi.
Başka loot. Bir tane daha var şurada loot.
Sağda, içeride. Karşıda pırıl pırıl parlıyordu. Sağa dön.
Oha oha oha, bir şey ısırdı yine beni ya.
Abi çok pis buralar ya. Valla sokağa çıkılmaz hale geldi gayret.
Sürekli. <laughs>
Bir belediye bir el atsın şu hayvanlara ya. Başıboş hayvanlardan sokağa çıkamıyor hanımlarımız. Hadi biz neyse de.
<laughs> Hanımlarımız.
Biz bir şekilde hallediyoruz.
Aha solda.
Ama ben şimdi yapacağım biliyorumdur.
Fus.
Oo.
Oo. Nice shot.
Headshot.
Hiç şey çıkmadı yalnız. Sıfır ses. Oha, iki kişi geldi.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Solda bir kişi daha var abi. Abi bunlar nerede?
Poposuna ikinci deliği açtım abilerin. Hadi gidelim gel.
Nerede? Birisi daha var. Sağda.
İçeride adam var abi. Açık yok. Of of.
Oo, o mermiler de neymiş?
Ben nasıl vurdum lan? <laughs> Headshot atmışım ama benim haberim yok. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha geliyor. Oo.
Oha, adam direkt attı kendini ya.
<laughs> Çok iyiydi.
Abi onu bir yere teslim etmemiz lazım. Bak onu da yapalım.
Hangisini? Kamyonu mu?
Şu herifi lootlayacağız önce.
Ah biri daha.
Biri daha geliyor. Of of.
<laughs> Çok hoşuma gitti bu iş.
Ben bayağı bir hayvanlık yaptım ama. Abi şunu bir yere teslim edeceğiz. Gel gel.
Tamam dur.
Sen arkaya binebiliyorsan arkaya bin.
Hold to repair diyor. Bir dakika şunu bir tamir edeyim.
Birisi daha var içeride.
Adam geliyor oğlum.
Sana el bombası attım salak gibi. Biniyorum biniyorum bindim. Başka bir yere geçebiliyor muyum? Yok abi. Bunun arka tarafında silah falan yok herhalde.
Şimdi bunu nereye götüreceğiz? Ha, bu gösteriyor zaten. Abi bunu adamlara sen hallet iyi mi?
Tamam.
Hoppa.
Hoppa. <laughs> Sekti herif direkt çarptı.
Ben yine elimden geleni yaparım da.
<laughs> Uy.
Her zaman gibi mükemmel.
Allah.
Hop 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 hop.
Oğlum araba durmuyor lan.
Ölüyorum. Ölmek
Ay.
Ara.
Nereye götüreceğiz bunu ya?
Beni canlandır. Beni canlandır.
Şu anda çarptım.
Ne oldu lan?
Ya
Ben ölüyorum.
Ne oldu ya?
Ben...
durmuyor sen şeye geçince, menüye geçince haritaya bakmaman lazım.
Haritaya baktım ya. Kötü bir niyetim yoktu.
Kenara çekip park etmen lazım. Gerçekteki gibi.
<laughs>
Özür dilerim. Bütün ölenlerin arkasından <laughs> özür diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Neyse.
Neyse aldığınız şeyler duruyordur umarım.
Ah hakikaten ha. Ben bir save edeyim.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum ne aldık ne bitti. Şimdi abi o zaman ne yapabiliriz? Dur bakalım bir.
Outpost ele geçirebiliriz. Şu outpost'u ele geçirelim mi? Burcu.
Hangi?
Rottenburg. Tamam.
Görmüyorum ben.
Bir tane outpost seçtim. Onu ele geçirelim. Önce bir yere ışınlanıyorum ben yine.
Tamam.
Oradan helikopterle gideriz. Ölmeseydim iyiydi ya.
O kamyon kendiliğinden saldı aşağı herhalde değil mi?
Abi ben o ara bir haritaya girdim de.
Freni boşalttı.
En son gördüğüm uçan bir tekerlekti.
<laughs>
<laughs>
Normalde onları ele geçiriyorsun. Şu elimdekileri bir satayım yine. Normalde ele geçiriyorsun ve bir yere götürüyorsun. Sana işte para mara veriyor.
Anladım. Ha, burada satabiliyoruz değil mi bunları?
Galiba 3'te senin yaptığın gibiydi.
Evet, hay duruyordu. Bunda da duruyor da.
Duruyor muydu?
Bunda olgu var ya, ondan durmuyor.
Ha. Acaba.
Evet evet ondan.
<laughs>
Biliyorum ben oyunda oynadım, kaç saattir oynadım oynuyorum, senden mi öğreneceğim?
<laughs>
Çok ayıp.
Benden öğrenmeyeceksin.
Gel abi gel.
Ben bir armor alayım kendime de abi dur.
Al al kendine Müslüman. Bir tane de bana getir.
<laughs> Tamam ayıp ettim.
Ben almaya geliyorum seni.
Silah alabiliyor muyum diye bakıyorum da ekstradan bir açılan bir şey var mı? Yok. Çıkıyorum.
<laughs> Tıraşladım.
Geldim geldim. Gel. Atla baba.
Otostop çekeyim. Şu tarafa mı? Ha, atlayayım mı? <laughs> Öldüm.
<laughs> Aman.
<laughs> Öldün mü?
Atladım abi. Öldüm tabii. Ya ölmek üzereyim. Beni canlandırmazsan tabii.
Dur geliyorum. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Gel.
<laughs> Pardon.
Gel. Yok canım olsun.
Abi atlayınca pervanesi kafama çarptı.
Ay çok iyi.
Ne yapayım?
Pervane mi çarptı?
Evet pervane çarptı.
Tıraşladım.
Binemiyorum. Binemiyorum. Niye binemiyorum?
Binemedi.
Sen havadasın diye mi?
Bilemedin mi?
Evet.
Şurada bir de dene.
İn birazcık.
Dur ben seni bir repair yapıyorum şu anda.
Heh.
Abi kaynak yapıyor süreye. Dur bir dakika ya.
Oğlum durmuyor ki bu. Ateşli ateşli fişek.
Heh, on board. Atladım abi. Devam. Devam.
Tamam mısın?
Tamamım.
Şimdi o hangisiydi? Şuna gidiyorum. Ha yok şuna. Tamam zaten işaretlemişim.
Oo, ani dönüşler yapma, olguyu düşürürüz valla.
Bir şey olmaz ya.
Anlamadan lütfen.
Ay.
Bakayım Olgu'ya.
Hadi selam.
<laughs>
<laughs>
Olgu vallahi var ya. Yani saçın biraz daha uzun olsa saçın tıraş edecek. O kadar yakın geçiyor şeye.
Manzara dehşet yalnız.
Süper değil mi? Lan bütün şeyin tadını sen çıkarıyorsun.
Hakikaten çok güzel.
Keşke sana sürdürseydim bu sefer.
Neyse bak bir dahaki sefere. Buradan giderken artık. Oo göl de var.
Biraz şöyle göle yakın uçayım. Göl havası, dağ havası alalım.
Mis mis. Ay çok mu alçaldım acaba?
Ah, o gergedan mı lan? Yok şey, arabaymış ya. <laughs> Arabayı gergedan sandım.
Ay.
Ay aşağı iniyor zannettim. İniyor mu?
İniyor çünkü.
İnmiyor ya. Şöyle biraz yukarıdan avantajlı saldıralım bunlara. Bu sefer sessiz gidelim.
Ay.
Ya deneyelim en azından.
Olur.
Ben yukarıdan alarmları bir disable etmeye çalışayım, iyi mi?
Bence bunun sesine dönecekler.
<laughs> O ses Türkiye mi? Akı akı akı. Şuradan. Önü nerede lan? Heh. Abi şöyle tepeden bir bakalım buraya biz.
Okey, sen sniper'la direkt de alabilirsin.
Evet, sniper'la alabileceklerimi hem alırım. Hem de alarm var. Onları uzaktan ateş edip susturabiliyoruz.
Ha, o daha güzel olur. Müsait bir yerde ineyim abi.
Ben evet abi şöyle. Burası müsait mi?
Ay.
Müsait de inebilirsin ki. <laughs> O süper iniş. Evet.
Hadi gel abi. İlk önce bir binokularla ben şunları bir... Oo. Aha fil.
Fil.
Fille gidek mi lan?
Allah cezanı, Allah belanı, korktum. Olur da.
Dumbo. Fille ama ikimiziz ya, ben sonra fille dalarım.
Peki.
Abi şimdi şunları bir işaretleyelim. Burada iki tane zibidi var. Bir de şırıngası vardı bu işin ya. Dur onu yapayım. Bu ne? Hunting ha. Sen de görebiliyor musun herkesi ben yapınca şırıngayı?
Evet evet evet.
Aha.
Kırmızı olarak görüyorum abi.
Ay.
Ah kaçtı be.
Aha adam çok kötü artık.
Oğlum adam ölmedi lan.
Aha Reinforcement şey,
Hay Allah kahretsin.
Oo, oo, oo. Çok iyi ya. Bunlar çok güzel. Yeterince uzağa gitmiyor.
destek kuvvetleri geliyor abi.
Şimdi reinforcements nereden gelecek? Ben onu merak ediyorum.
Arkamızdan gelme şansları var mı?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben söylerim size gelirlerse.
Ha yoldan geliyoruz diyor.
Yaktım herifi.
Vallahi iyi yaptın ha. Aha şu taraftan geliyorlar. Abi şuradan ben şu tarafa geçeyim de bomba atayım. Dur.
Heh. Çok iyi yer. Oh süper oldu valla.
Uhuhu, çok iyiydi ya.
Soldakine dikkat.
Sen mi öldürdün lan? Vallahi bravo.
Sağdakinden ben ateş ettim ama bir tane de el bombası attım aşağı.
Ay dikkat. Ay dikkat. Anam.
Oo çok iyi.
Bayağı iyi hallettik lan.
İki kişi abi dehşet.
Vallahi bitti.
Aa hemen bitti mi?
Bravo.
Süper.
Helal olsun ha.
Ben bu co-op'u alkışlarım.
Goba ayakta alkışladım.
Bravo, bravo.
Bravo.
Azıcık daha takılıp ondan sonra bu bölümü de artık yavaş yavaş noktalarız.
Sonlandır. Loot.
<laughs>
<laughs>
Fakirim. <laughs> Açıyor.
Aynen öyle abi. Ben de şu propaganda şeylerini sökeyim bu arada. Ulan herif nereye koymuş? Onu nasıl sökeceğiz ya?
Dur abi ben seni omzuma alayım.
Ha?
<laughs> Çıkabiliyorum.
Sırtına. Hakikaten abi bunu nasıl sökeceğiz ya?
Bir şeyleri çekebiliyoruz.
Araba maraba getireceğiz herhalde.
Bir şey çekiyoruzdur belki.
Deneyelim mi? Senin üstüne çıkabiliyor mu? Gelsene be.
Bilmiyorum. <laughs> Allah pardon. Heh.
<laughs>
Kaydım.
Deli fişek ya. Aha.
Bir dakika dur bakayım. Give healing. Yok o değilmiş. Şu merdivenden doğru atsana.
Heh. Tam lan.
Çıktın mı?
Tam çıktıydım.
Merdiven falan yok mu?
Ha, dur öyle.
Çok kaygansın abi ya.
<laughs>
Ha. Kafanda duramıyorum. Dur araba çekeyim ben oraya.
İlk.
Ah, sığmıyor mu?
Camps, forced labor, police brutality, civil war. These are not good times, my
Hah. İşte bu.
Oldu mu?
Nereden çıkacak onu merak ettim.
Hop. İyi. Hah.
Oh be.
İşte.
Süper.
Sen ne yapıyorsun?
Lut lut.
Tut. Lut lut lut. <laughs> Aynen.
<laughs>
Adam şeyi bırakmamış ha. Yerde çöp bırakmamışsın.
Hepsini soydum.
Sana bir sürpriz yapacağım. Dur çıkma sakın.
Peki.
Sakın çıkma. Çık çık gel.
Neredesin?
Buradayım.
Aman aman dikkat. Ay dikkat.
Allah.
Aa vurdu mu?
Öldürecek.
Vurdu.
Ne oluyor lan?
<laughs> Vurmadı değil mi?
Vurmadı da birazcık korktum. Oha.
Yiyorsa gel.
Arkaya binebiliyor musun?
Gel, binebiliyor musun?
Yok abi. Bilmiyor.
Binme skillini açman lazım herhalde.
Olmuyor mu?
Ne?
Çekil lan. Ayağımın
Ben de o zaman
Aa bak, Pagan'ın
altında.
fork.
konvoyları varmış.
Nerede?
Haritadan bakabilirsin yerine diyor.
Bakayım. Ha şu. Armed Escort. Aslında buna gidelim ama uzak ya. Fille gideyim diyeceğim de. Ben fili alayım, sen de araba al gidelim la. Hadi atla şu arabaya abi.
Tamam. Ne tarafta abi işaretle sen?
İşaretliyorum şimdi.
İşaretledim.
Geri dönmemiz lazım galiba.
Bu taraftan değil mi ya?
Ben de arkada gösteriyor.
Yok yok, bu taraftan. Gel gel.
Tamam. Oo, bayağı hızlı filo ha. Yuh.
Hoppa.
Ben yolu açıyorum.
Hop.
Oha. <laughs>
Sen abi bu bayağı bir de şey gücü.
Arabayla yetişemiyorum adama. Oha, yetiştim.
Pardon dur. Frene bastım. Kaskosu da yok bu filin ha.
<laughs> Dikkatli sür.
Heh, gel gel.
Oo.
Oo.
<laughs>
Uçtu adam. <laughs> Adam uçtu.
Dumbo koçumsun lan. Hadi Dumbo yürü. Daha çok işimiz var Dumbo'yla. Abi Dumbo uzun süredir oyunlarda kullandığım en güzel şey yani şu Dumbo.
Yalnız yolları hakikaten iyi temizliyoruz.
Arada bir yoruluyor la hayvan.
Yazık be.
Çekilin. Koş Dumbo koş. Koş oğlum. Canlı yayında bunun karısını öldürdük.
<laughs> Bu gergedan olayı çok iyiydi abi canlı yayındaki.
Abi gergedan da iyiydi hakikaten.
<laughs> Roket atarlı.
Aha. Aha, aha arabayı bulduk vallahi. Nereye koymuşlar la?
Bu ne? Triportör var.
Çok iyi ya.
Değil mi? Yürü Dumbo, yürü oğlum. Dumbo'nun canı çıktı.
<laughs> Yokuş yukarıya çıkamıyor garibim.
<laughs>
Yokuş vallahi ya çekmiyor.
İşte. Tar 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 tar. Hoppa. Ah olmadı.
<laughs> Pardon.
O olguya. Ah.
<laughs> Abi adamı lootlayıversene.
Biraz azıcık bana geldi ama.
Şu herifi.
İneyim dur.
Ben Dumbo'yu yalnız bırak. Aa bak adamda sniper varmış, alacaksan.
Oo tamam. Hangisinin yerini alabiliyoruz onu? Pompalının yerini alabiliyor muyuz? Evet. Oo, süper oldu bu.
Değil mi?
Evet evet, bu güzel oldu.
Gidiyorum ben.
Şahane.
Tamam, devam et.
Ulan karma level de bayağı arttı. Dur ya şunu bir kaydedeyim de. O kadar uğraşıyoruz ondan sonra.
Aha, geyik geçiyor.
Abi süper oyun yapmış herifler co-op'ta ya. E ne oldu? Araba gitmiş ya.
Kesinlikle abi.
Araba gitmiş abi. Ha yo burada tamam.
Oha oha.
Hala orada mı o? Heh.
Tamam abi gidiyoruz. Şunu da halledelim de. Oo fiyatlar %25 ucuzladı.
Okey.
Karmaları yapa yapa.
Aman.
Oo, oo.
Lan taş üstüne taş koymayacağım. Lan çekil.
Ay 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 ay.
Pardon abi. Pardon. <laughs>
Kontrolsüz.
Valla bazen lafımı dinlemiyor artık. Ona benim yapacağım bir şey yok. Koca hayvana. Ben ne diyeyim bu yaştan sonra. Az kaldı, az dayanın. Dumbo ile maceralarımıza devam ediyoruz.
Bir tane daha var abi karşında.
Gel oğlum gel.
Gel gel. Hop.
O ana öldü.
Aha düştün.
Ne oldu lan?
Öldü hayvan öldü.
Hayvan öldü mü?
Evet evet.
Film öldü. Nerede lan?
Şu
Dumbo!
Aa!
Dumbo bana bunu nasıl yaparsın? Senden bir hatıra almalıyım o zaman.
<laughs> kesti adamı bir de ya.
Abi o zaman kendi imkanlarımızla devam edeceğiz. Dayı şunu bana bize versene ya.
Dumbo'yla bir gönül bağımız olmuştu.
Bizim var ileride ya. Gel gel. Gel abi.
Ha senin araban mı var?
Ha bu var abi. Atla.
Hadi abi sen sarı yolu takip et. Dumbo'ya çok üzüldüm ya.
Ben de.
Ben hiç ölmeyecek zannettim ya. Ölümsüz zannettim. Kendimi çok kaptırdım.
Rabi Rana here with some fantastic news for you guys to chew on. Okay, I don't want to jinx this, but the Golden Path has scored a few victories and reclaimed some of the outposts from the Royal Army. That means there's less regions with Pagan's jackbooted goons on patrol.